Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbolcu kariyerimize devam ediyoruz. Şöyle tutayım da. Heh. Aslında arkadaşlar ben size dedim hangi kariyeri, hangi takıma gidelim diye. Siz cevap vermediniz. O yüzden ben bunu yapacağım. Ondan sonra lütfen arkadaşlar yorumlarınızı eksik etmeyin. Yazın ki bize güzel bir kariyer oluşturalım ki kanalımızı büyütelim. Sizler sayesinde olacak bunların hepsi. Sizler şimdiden abone olursanız çok teşekkür ediyorum. İlk bir geçelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu Türk takımıyla yapmak istedim. Şimdi ben Fenerbahçe'yi seçsem Galatasaraylılar kızacak. Galatasaray'ı seçsem diğer takımlar kızacak. O yüzden böyle çevireceğiz. Bakalım hangisi gelirse. Dur, yapamadım. Oğlum. Hı. Bu kısım geldi. Hadi şurası. Şurası olmaz. Şurası olur değil. Hatta sayılmasın. Şimdi haksızlık olmasın. Şurası arkadaşlar. Burası gösteriyor. Burası göstermez. Bakayım. İlk kere sayılmıyor. Beşiktaş. Evet arkadaşlar, şu anda kariyerimiz Beşiktaş'tan başlıyor. A takımımız Beşiktaş. Şöyle başlıyor. Arkadaşlar zamanki kalbimiz burada. Şöyle vuruyoruz. Çünkü topumuz olduğu için. Bir de arkadaşlar uzun zamandır video atmanın sebebi ayağım çıkmıştı. Geçmiş olsun diyenlere çok teşekkür ediyorum. Şöyle vuruyoruz. Bir tane şöyle sallayayım ya. Ben bunu bir tarafta şöyle koysam olur mu? Şöyle. Oluyor mu? Şöyle gelsin. Aslında ya öf, olmuyor ki. Ben nasıl olmuyor? Şöyle bir çalımla göstereyim arkadaşlar. Hop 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 hop. Şöyle arkadaşlar ben göstereyim. Bir free kick de geliyor. Çok güzel. Hop hop, Ahmet vurdu, gol. Hop hop hop. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle şutlar falan attık. Sıradaki kariyerimiz nasıl olsun? Sizlerden öğrenmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Şunu bir daha söyleyeyim. Sizin yorumlarınız ve aboneleriniz sayesinde bu kanal büyüyecek. Ya büyüyecek. O yüzden kendinize bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.